Tüm bu faaliyetler gerçek sonuçları olmayan sadece oyunlardır. Amerika Birleşik Devletleri, AB üzerinde yüksek düzeyde önemli bir nüfuza sahiptir. Macron ve Almanya'nın tartışmalarına, yazılarına, konuşmalarına rağmen sonuçta önemli bir değişiklik olmayacak. Savaş, NATO'nun Amerika Birleşik Devletleri'nin silah satışı için birincil yolu olarak hizmet etmesi, Almanya, Fransa, İtalya, İspanya ve diğerleri gibi ülkelerde korku uyandıran çatışmaların sürdürülmesi ve bu ülkelerin Amerika Birleşik Devletleri askeri kompleksinden daha fazla silah satın almasına yol açmasıyla kazançlı bir sektör haline geldi. Tutkunuzu takdir etsem de daha geniş bir perspektiften bakma eğilimindeyim. Macron ve Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna kampanyasını vaatlerle başlattı, ancak Macron artık sadece retorikte sınırlı görünüyor. Potansiyel silah sevkiyatı ve konuşlandırmalarına rağmen, Ruslara karşı bunların faydasız olması muhtemeldir. Macron ve Boris Johnson, yanlışlıkla barış çabalarını engelleyen ve 600.000'den fazla Ukraynalı'nın ölümüne yol açan Rothschild'lerin piyonları olarak tasvir ediliyor. Silah tedarikçileri muazzam karlar elde ederken, Ruslar artan petrol ve gaz fiyatlarından yararlanıyor. Sonuçta sonuçlarına katlananlar Ukraynalılar ve vergi mükellefleri oluyor. Macron Zelensky gibi çok konuşan, palavracı AMKOÇ bir komedyen. 21. yüzyılın karmaşık jeopolitik ortamında, Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği, AB arasındaki ilişki inceleme ve spekülasyon konusu oldu. Tarihsel olarak AB, transatlantik müttefikinden bir dereceye kadar özerkliğini korudu, ancak son olaylar bu bağımsızlığın kapsamına ilişkin soruları gündeme getirdi. Özellikle Ukrayna krizinin ışığında mevcut durum, oyundaki karmaşık dinamiklerin altını çiziyor. AB kendisini, kendi çıkarları ile Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel güvenlik ve diplomasi konularındaki etkisi arasındaki hassas dengeyle boğuşurken buluyor. Ukrayna, 2014 yılında Kırım'ın Rusya tarafından ilhak edilmesinden bu yana Doğu ile Batı arasındaki gerilimin odak noktası haline geldi. AB, Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte Rusya'nın eylemlerini kınadı ve buna karşılık yaptırımlar uyguladı. Ancak henüz çatışmaya bir çözüm getirmediği için bu önlemlerin etkinliği sorgulanıyor. O arada, başta Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve Almanya Başbakanı Angela Merkel olmak üzere AB içindeki liderler, diplomatik bir çözüm bulmak amacıyla Rusya ile diyalog kurmaya çalıştı. Ancak çabaları sınırlı bir başarı ile karşılandı ve Ukrayna'daki durum istikrarsızlığını sürdürüyor. Aynı zamanda, Avrupa Birliği'nin güvenlik konusunda, özellikle de savunma tedariki alanında, Amerika Birleşik Devletleri'ne bağımlılığı konusunda endişeler dile getirildi.
Avrupa Birliği'nin Amerikan silah ihracatına olan bağımlılığı, Avrupa Birliği'nin kendi dış politika gündemini bağımsız olarak ileri sürme becerisine ilişkin soruları gündeme getirdi. Macron'a ve Almanya'nın Amerika Birleşik Devletleri çıkarlarına itaat ettiği algısına ilişkin son yorumlar bu endişelerin altını çiziyor. AB kendi başına küresel bir oyuncu olmayı arzulasa da modern dünyanın jeopolitik gerçekleri tarafından kısıtlanmaya devam ediyor. Ukrayna'daki kriz devam ederken AB kritik bir dönemeçle karşı karşıya. Çatışmaya vereceği tepki yalnızca Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkisini şekillendirmekte kalmayacak, aynı zamanda önümüzdeki yıllarda dünya sahnesindeki rolünü de belirleyecek. Avrupa Birliği'nin özerkliğini iddia edip edemeyeceğini ve dış baskılar karşısında kendi yolunu çizip çizemeyeceğini yalnızca zaman gösterecek.